Yani tabii Sayın Büyükelçim, sadece Covid-19 için değil, bu hastane kalıcı bir hastane. Acil maksatlar için yangın olur, doğal afet olur, başka salgın olur, doğal afetler olur, her türlüsü olur. Senin hastanende kapasite yoksa bunu kullan. Türkiye Cumhuriyeti'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kuracağı acil durum hastanesinin yapımıyla ilgili olarak yüklenici firmanın inşaata fiilen başlaması bizleri son derece memnun etmiştir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne salgın süresince Kıbrıs Türk halkına ve Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne verdiği destek için ne kadar teşekkür etsek azdır. Hükümetimiz salgın süresince bir acil durum hastanesi yapmak için harekete geçmiş, ancak proje aşamasında önümüze çıkarılan bir takım engeller nedeniyle hastanenin yapımına başlanamamıştır. Bu durum üzerine ben konuyu Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ilettim. Sayın Cumhurbaşkanı talebime büyük bir anlayış göstererek Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Fuat Oktay'a gereğinin yapılması için talimat verdi. İnşasına başlanan acil durum hastanesini sağlık hizmetimiz için bir devrim niteliğindedir. Bu hastane sadece bugünün değil, gelecekteki ihtiyaçlarımızı da karşılayacak bir donanım ve yeterliliğe sahiptir. Dünyada çok az ülkede olan acil durum hastanesi salgınla mücadele dışında her türlü olası felakete karşı halkımıza üst düzey sağlık hizmeti verebilecektir. Yani bu hastane bundan sonra yangın, biyolojik, kimyasal saldırı veya deprem gibi büyük felaketlerin, kazaların yol açacağı sonuçlarla mücadele için Kıbrıs Türk halkına çok önemli bir destek sağlayacaktır. İçinde bulunduğumuz Lefkoşa Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi park yeri arkasındaki arazide yapımına başlanan acil durum hastanesi yaklaşık 11.500 metrekarelik kapalı alana kurulacaktır. Bu hastane 12 gözlem, 64 tek kişilik, 24'ü yoğun bakım odası olmak üzere toplam 100 yatak kapasitesine sahip olacaktır. Hastanenin 6 adet tam donanımlı ameliyathanesi bulunacaktır. Hastanede ayrıca anjiyo ve endoskopi yapılabilecektir. Hastanenin kendisine ait bir laboratuvarı, MR, ultrason, tomografi ve röntgen ünitelerinin olduğu görüntüleme merkezi bulunacaktır. Acil durum hastanemizin içinde eczane ve idari ofisler de yer alacaktır.
Harıl harıl çalışıyorlar, düzeltiyorlar. Zemini yükseltecekler biraz şimdi Sayın Başbakanım. Bir şey var, kanalizasyon şeyi var, onu kaydıracaklar, çekecekler. Çalışıyor. Evet.